Hula Hoop Challenge'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer farklı bir mekandayım. Dünkü videomu izleyenler bilir. Ablamların yanına geldim. Biraz sesim kötü çıkıyor olabilir. Yol yorgunuyum. Hala daha tam dinlenmiş hissetmiyorum. Bu hafta biraz zordu. Videolarımdan bilirsiniz. Çok sevdiğim bir hocamı kaybettim. Bir iki gün hiçbir şey yapmak gelmedi içimden. Hula hoop çevirmeyi unutmuşum. Hani aklıma bile gelmedi o zaman yapmam gerekiyor diye. Yani üç ya da dört gün çevirebildim. Belki dört gün değil üç gün diye hatırlıyorum. Zaten ekrana vermişimdir belediyenin sonuçlarını. Genel olarak öyle bir haftaydı. Burada tartılamadım. Evde en son tartıldığımda yetmiş beş nokta on beşti. Yani yetmiş beş kilosunda da takıldık kaldık. Ablam benim linkimden kendine hula hoop almıştı. Gösteriyorum. Lembasın sesini duydunuz. Duvarları çarpmadan çevirebilecek miyim? Evet, açıyı değiştirdim ama yine duvarlara çarpacak gibiyim. Çok uzun. Aa, yok. Hadi ölçümlerimizi yapalım. Tartıyı es geçerek. Gelelim sonuçlara. Genel olarak aynı kalmışım. Yani çok az bir yerler değişmiş. Artış yok hiçbir yerde. Göğüs yüz dörtmüş, yine yüz dört. Bel seksen dokuzmuş, yine seksen dokuz. Kalça yüz dörtmüş, yine yüz dört. <laughs> Kollar sol otuz beş, sağ otuz dörtmüş. Şimdi sol otuz beş, sağ otuz üç. Dumbbell çalıştım bu hafta ama dumbbell'ı böyle ufak ufak yapmıştım. Hani böyle elimin altındaydı, indir kaldır yaptım ama inanın çok uğraşmadım. Ve hani bir iki gün yaptım dumbbell'ı da ve sol kolumu sakatladım. <laughs> Sonra kaldıramadım üç gün. Hani dumbbell çalışmam da bence çok etki etmemiştir ama bacaklardan da sol elli beş, sağ elli altıymış. Şu an sol elli beş, sağ elli dört, bir santim gitmiş. Alt karından da bir santim gitmiş, yüz sekiz iken yüz yedi olmuş. Vücudumda biraz bir sabitlik başladı fark ettiyseniz. Ama e, bu seferki durumum muhtemelen sporumu tam yapamadığım için sabit kalmamla alakalıdır. Nazara çekmiyorum. Lütfen siz de güzel yorumlarınızı ve güzel enerjilerinizi bana gönderin. Zaten hep diyordum farkındaysanız ben en az kırk dakika çeviriyorum. Haftada en az dört beş gün çeviriyorum ki dört bile değil beş gün çeviriyordum. Sürekliliği olmazsa bir şeyin gördüğünüz gibi sabit kalıyorsunuz. Bu şekilde video bu kadardı. Sürekli hatırlatmayı unutuyorum ama takip etmeyi, yorum yapmayı, video beğenmeyi unutmayın. Beni motive eden sizin yorumlarınız oluyor. Daha çok zayıfladığımız, inşallah psikolojimizi de düzelttiğimiz bir hafta diliyorum kendimize. O zaman haftaya görüşürüz. Bay bay.